Selam arkadaşlar, Hasan Tosba geri döndü. Belki hatırlıyorsunuzdur. Önceki videomda Tosbaların evden gittiğini söylemiştim. Bugünkü videomda sizinle yani bir sohbet etmek istedim. Ortalamanız kaç? Okul hakkında. 15 tatil geliyor. Ortalamanız kaç? Düşük aldığınız sınav, yüksek aldığınız sınav. Bunların hepsini yoruma yazıyorsunuz öncelikle. Aslında benim video fikrim evimde bulunan garip eşyalardı ama bir gün kardeşim erkenden uyudu. Sabah hızlı olduğu için okula erken gidiyor biraz, 9 gibi. O yüzden o erkenden uyuyor. Ve neyse evdeki en garip eşyalar bizim odamızda ve kardeşim uyuyor. Uykusu bölünmemesi için mecbur odaya girmiyorum. Ama belki şey olur. Belki kardeşim yarın video çekebilirim. Evimdeki garip eşyalar diye. Bugün kardeşimin doğum günüydü. O yüzden biraz geç video attım. Saat 1 gibi falan. Lütfen abone ve like atın. Kanalımı toparlamaya çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bay bay.